Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle kaderinizdeki, kısmetinizdeki müstakbel eşiniz, müstakbel sevgiliniz kim? Bunun için bir bakım yapacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Mevcutta aklınızda bir kişi varsa ve bu kişiyle ilgili bir beklentiniz varsa, yani burada anlatacaklarımı direkt ona alacaksanız bu yanlış olur arkadaşlar. Çünkü bu kişi sizin hayrınıza olmayan bir kişi de olabilir şu an aklınızdaki. Ve ben bu sizin geleceğinizdeki kişi falan diyemem. Hani bunu bir bilgilendirme olarak alın. Burada yaptığımız biraz keyfi, eğlence için, biraz moral yüksekliği, yani sizin moralinizin yükselmesi için yapılan biraz daha diğer açılımlara göre keyfi bir durum. Çünkü birçok olasılık var, birçok aday var. Potansiyel, yani eşiniz olabilecek birçok ruh ikizimiz var mesela bu hayatta. Sadece bir tane değildir. Yani bunlardan biri olabilir de olmayabilir de. O yüzden de bir kolektif açılım yapacağım. Birazdan zaten göreceksiniz. Birden fazla erkek figürü çıkacak. Sonuçta hepsi de uyamaz. Bu yüzden gerçekten gelecekte gerçekten kaderinizdeki kişi kim diye açık yüreklilikle bunu sorabiliyorsanız kendinize, yani aklınızdaki şu an mevcuttaki kişiyi takıntı gibi düşünerek değil de hani anlatmaya çalıştığımı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Böyle bir bakım olacak. Şöyle kurbağam da yanımda bugün, para kurbağası. Kaderinizdeki kişi kim? Ben bugün böyle sermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane kart alacağım arkadaşlar. 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi kartları düzgün bir şekilde size gösterecek bir şekilde yapalım. O zaman şöyle yapalım ki en azından alan olsun.
Kim aradı? Gelmiyor. Evdeyiz, evdeyiz. Ne zaman geliyor?
Evet, bakımımıza başlıyoruz. Burada 12 burcun 12'si de çıktı. Yani ama çoğunluk olarak hava grubu burçları. Yani nedir o? Terazi, ikizler, kova. İkinci olarak da toprak grubu, yani boğa, başak, oğlak burçlarından birileri olabilir. Diğer iki, yani diğer kalan diğer burçlar da mümkün tabii ki. Çünkü burada her elementi de verdi ve 12 burçta mevcut. Kolektif açılım, şaşırmadık ama daha çok hava grubu burçları. Yani bakın burada 3 tane çıktı. Şimdi şöyle olasılıkları sayacağım. Bakacak olursak. Kimisi şövalye, kimisi prens formunda geldi. Kimisi biraz korkak, kimisi daha cesur geldi. Baktığınızda size hızla gelen bir terazi, işte bu ikizler, kova burcunda bir erkek hızla hayatınıza girecek olabilir. Ani bir kararla. Burada bir, eğer bu kişi toprak burcuysa, boğa, başak, oğlaksa, bu kişi size zaten mevcut, yani madde boyutunda, yani işte maddesel bir hediyeyle, yani işte ne olur bu? Yüzük, ne bileyim bir hediye, bununla size gelebilir ki zaten hani kaderinizdeki müstakbel eşinizi veya sevgilinizi sorduk. Eşli durumu varsa da yani burada bir evlenme teklifi. Hani bunu zaten düşünmüş. Yani bu hayatınızdaki kişi, yani bu gelecek olan kaderinizdeki kişi kimse sizi zaten şu an tanıyor olabilir mevcutta ve size karşı böyle bir eğilimi olabilir, böyle bir planı olabilir. Adım atmamış, olduğu yerde bekliyor şu anda ama atacak. Arkadaşlar bu kişi her kimse, yani bu genel olarak hepinize söylüyorum, bir bilgeliğe geliyor, bir aydınlanmaya geliyor arkadaşlar. Bir sizinle ilgili artık bir şeylerin farkına varıyor ve size doğru rotayı çeviriyor. Bakın üçüncü, son yaptığım videolarda üçüncü kez araba kartı çıkıyor. Yani bu erillerin ermiş de aynı şekilde. Erillerin bir bilince gelip rotayı doğru tarafa çevirmesi. Bakın burada bir yanlış, bir de doğru yol vardır. Erillerin artık sorumluluğu almaları ve rotayı doğru tarafa çevirmeleri söz konusu. Yani size doğru gelmek arkadaşlar. Burada her ne seçim yaptılarsa zamanında birçoğu eski sevgiliniz olabilir, işte ne bileyim, ya da görüştüğünüz ama olmamıştır. Yani bir adı konulamamıştır, bir türlü bir şeyler olmuştur. Hikayenize göre siz alın. Bu size kararı veriyor, size doğru rotayı çeviriyor ve geliyor.
Ve baktığınızda evet, birçoğu da bir özürle de gelebilir. Birçoğu bu konuyu, bu durumu ya çok bekletmiş arkadaşlar, çok askıya almış ya da biraz askıya alacak da olabilir bazıları. Yani size gelme durumunu, su grubu burcu olabilir arkadaşlar bu. Yani nasıl? Su grubu burcu birisi işte yengeç, akrep, balık olabilir veya bunun özelliklerini gösterebilir. Yükseleni bu olabilir. Bu daha orta yaşlarda birisi arkadaşlar. Yani siyah ya da kumral saçlı, esmer ya da buğday tenli bir erkek. Daha böyle 25-30 arası yaşı. Maddi durumu da gayet iyi. Size karşı da duyguları var ama bu bir bekleyişe, bir askıya alabilir bu durumu. Çünkü şu an mevcutta halinden memnun ve belki bir adım atma konusunda size karşı dediğim gibi. Bazıları arkadaşlar toprak grubu olanlar, onları da size söyleyeyim özelliklerini. İki tane seçenek var. Bir tanesi şöyle gördüğünüz gibi bir genç ve tılsım prensi olarak çıktı. Size bir şey sunmak, yine bir hediye veya bir özür arkadaşlar. Yani ufak bir hediye ile gelebilir size veya bir özür dileyebilir. Bakın şöyle, daha doğrusu bunu böyle yaptım. Size bakıyor. Siz de elinizde tılsım kraliçesi. Bu arada beni dinleyen sizler, dişiller tam dişil konumda, çok güzel konumdalar. Yani burada hem çekici, hem alıcı, hem bereketli, yani böyle cazibeli hem de. Yani ne ararsam var burada dişilde. Kendisi de halinden memnun bir konumda arkadaşlar. Ve baktığınızda dişillerin grubu da toprak grubu olabilir. Boğa, başak, oğlak olabilir beni dinleyen sizler. Ama olmak zorunda da değilsiniz kesinlikle. Burada eğer siz boğa, başak, oğlaksanız size aynı burcunuzdan birileri gelebilir veya toprak burcundan ve çok iyi anlaşacağınız birisi olacak. Burada hava grubu gelirse siz bir de şöyle bir şey de olabilir. Bakın iki seçenekte arasında kalabilirsiniz. İki insan arasında. Bir tanesi arkadaşlar geride bırakacaksınız ya da bırakmışsınız. Arkanızda bırakacağınız bir hava grubu erkeği olabilir ve yüzünüzü artık size bu bir şeyler sunmak isteyen toprak grubu erile de dönebilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle bir durum var.
Ve burada aynı zamanda bir eril daha var. O da uzaklardan sizi bekleyen toprak grubu bir eril. Size gelmesi için arkasını bir şeylere dönmesi gerekiyormuş. Yani bir karar vermesi gerekiyor ve hala kararsız bir konumda. Ama bu eril gelirse bu da yine siyah ya da kumral saçlı, esmer ya da buğday tenli bir eril. Size gelmesi için bu erilin bir şeyi geride bırakması gerek. Canlarım, burada baktığınızda sarışını da var, esmeri de var. Şimdi ben size bunun ayrımını yapacağım. Eğer sizin hayatınıza gelecek kişi öncesinde bir seçim yanlış yapmış ve sonrasında size gelmişse veya işte öncesinde bu ilişkiyi siz yürütüyormuşsunuz, size bütün yükü vermiş ama sonrasında gelip bir farkındalığa gelip aa tamam ya ben sana gereğinden fazla yük verdim, biraz da sen kenara çekil, ben bu ilişkiyi yürüteyim diyen bir eril gelirse bu sarışın, orta yaşlarda, kaslı, böyle fiziksel olarak da kuvvetli böyle bir eril var. Bir arkanızı dönmüş olduğunuz bir eril olabilir, korkaklık yapmış olabilir vesaire, bir mücadele vermek zorunda kalmış olabilir ama siz ona artık sırtınızı dönmüşsünüz. O hala size bakıyor ama siz sırtınızı dönmüşsünüz. Siz toprak enerjisi birisi, sizin kısmetiniz aslında. Sizin mutluluğunuz burada. Bu eril de sarışın yine arkasını döndüğünüz. Bu da bir öncekinden biraz daha küçük yaşlarda, yani 20'li civarı. 20-25 ya da en fazla 25-30 arası. Şu toprak grubu, şu anlaşacak olan kişiler hemen hemen aynı yaşta olabilir. Siz bir yaş büyük olabilirsiniz. Ya da siz daha bir tık olgun olabilirsiniz ona karşı. Ondan. Burada yine bir genç enerji verdi. Şu askıya alan kişi, işte ben hayatımdan memnunum şu anda diyen kişi veya bu durumu biraz geciktirecek olan kişi yine genç verdi. Biraz daha bir bilince gelmesi lazım onun. Biraz relax bir insan çünkü. Baktığınızda şurada sorumluluk sahibi olan şu şövalyeler bayağı bir sorumluluk sahibi. Kendinden eminler zaten. Dediğim gibi bu şekilde çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi devam ediyoruz. Neyle devam ediyoruz? Burada az çok anladık nasıl birisi, kim. Peki biz bu kişilerle, siz yani nasıl tanışacaksınız? Hangi şartlar altında? Yani bu kaderimdeki müstakbel eşim veya müstakbel sevgilimle hangi şartlar altında tanışacağım? Sizin için soruyorum. Tanışacağız. Tanışacaksınız. Ay söyleyemedim.
1 ya da şöyle koyayım ben hemen. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oluyor mu size şöyle Sabrina, tam şu kartı çekmek istedim ben de, sen de tuttun çektin. Oluyorsa öyle bir şey yorumlara yazın, merak ediyorum. Hop, aldık kartları. Bak bu net. Bu zaten ilkte de çıkmıştı. Yani az öncekinde de ilk kart olarak bu çıkmıştı. Bu zaten kendinden emin, artık koşuyor yani dört nala. Öyle de yapsın zaten. Acaba bir acelesi mi var, sizi birilerine mi kaptıracak korkusu, bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar burada birçoğunuzun hayatına yeniliklerle birlikte gelen bir kısmetiniz var. Yani bir kişi var. Özellikle şu hava grubu olan terazi, ikizler ve kova burcu olan bir kişi veya bu özellikleri, bu burcun özelliklerini gösterebilecek bir kişi hayatınıza yeni gelişmelerle birlikte böyle bakın dört nala giriyor. Bir anda böyle hayatınızda buluyorsunuz bu kişiyi. Ve bakın çok güzel çıktı. Aslında böyle yan yana tuttuğunuzda şurada Aziz ve Azize. Yani biriniz Aziz, biriniz Azize. Süper bir uyum. Nasıl girecek hayatınıza? Resmen bir mucize gibi böyle büyücü kartı çıktı. Çok güzel. Ve bu sizin sonsuz aşkınız, sonsuz sevginiz. Siz bu kişiyle sonsuz aşkı bulacaksınız arkadaşlar. Aziz ve Azize, yani doğru olan, yani Allah'ın takdiri, işte bu kaderinizde olan kişiyi buluyorsunuz gerçekten. Bu kişi size dini inançlarınızın örtüştüğü birisi de olabilir arkadaşlar. Kültürlerinizin uyuştuğu birisi de olabilir bu. Bir aile ortamından ya da bir bağlılık, yani böyle bir bağlılığın olduğu bir ortamdan gelebilir. İkinizin de çok inançlı olduğunuzu görüyorum. Bazıları için söylüyorum tabii ki bunu. Siz çok inançlı bir insansanız size söylüyorum. Bilin ki sizin partneriniz de bir o kadar olacak. Birçoğunuzun tam da böyle ümidini yitirdiği, tam da artık böyle bu konu yüzünden bunalıma girdiği, kabus gördüğü, işte böyle psikolojisinin bozulduğu, bayağı bir psikolojik travma yaşayan arkadaşlarıma sesleniyorum burada. Tam o sırada hayatınıza bir zafer edasında, bir kutlama edasında bir eril giriyor. Ve bakın muradınız, yani at murattır. Muradınız tam da o sırada giriyor arkadaşlar. Böyle ne olduğunu şaşırıyorsunuz siz. Böyle ne oluyor diyorsunuz.
Yani bu kimse, bu hani geceleri böyle uykusundan uyanan, uykusuzluk tutan, işte yani uyku tutmayan, işte eski sevgiliniz olabilir, ayrılmışsınızdır, bir şeyler olmuştur falandır filandır. Hayatınızda öncesinde ne olduysa artık sizin hayatınıza göre alın bunu. Tam da o anda, tam da ümitlerinizi yitirdiğiniz, yok artık olmaz dediğiniz anda sizi şu moddan çekip çıkaracak kutlama edasında böyle bakın muradınız geliyor, süper. Ve bu kişiler, siz kim ki böyle bu anlattığım gibiyse, büyük ihtimalle bir böyle hava grubusunuz siz. Size gelen partner toprak grubu. Yani burada pardon değnek grubu, koç, aslan veya yay burcu. Bakın burada bir diğer olay, bir diğer ihtimal. Burada çünkü birçok kişi var ve birçok kişinin hayatından olasılıklar sayıyorum. Hangisi uyuyorsa onu alacaksınız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu güzel gelişmelerin olması için bakın şuradaki şu moddan çıkıp bu kişinin size gelmesi için muradınızın, şurada şu uyumu yakalayabilmek için yeniliklerle kiminin hayatına yepyeni bir insan giriyor. Bunların olması için ne yapıyoruz? Sabrina'nın totemi. En az 47 kişi olduk bu arada. Kalp. Teşekkür ederim. Hatta 49 mu? 49 da olmuş olabilir. En son baktığımda öyle bir durumlar vardı. 49 olmadıysak da şimdi olalım. Hatta 50 olalım. Hatta daha da artalım arkadaşlar. Abone olmadıysanız lütfen abone olun ve beğenin arkadaşlar. En az 45 like istiyorum bu videoya. 45 like geldi mi ne oluyor? Bunların hepsi şifalanıyor arkadaşlar. Süper, devam ediyoruz şimdi. Bakın. Pamuk eller cebe hadi. Şimdi burada baktığınızda birçoğunuzun hayatına gelecek olan eril, bu sizinle ilgili değil de bu erille ilgili arkadaşlar. Birçoğunuzun hayatına gelecek eril bir ortamı terk edecek. İlişki yaşamış olabilir. Şu anda bir mevcutta ilişkisi olabilir. Bırakacak arkadaşlar ve gelecek. Daha çok duygularıyla ilgili olduğu için büyük ihtimalle bir ilişkiyi bırakacak ve size gelecek. Ve sizinle çok mutlu olacak arkadaşlar. Duygularından gayet memnun bir şekilde bakın burada sermiş kupaları arkasına dizmiş. Bak burada kupalar burada dizili ama o arkasını dönmüş gidiyor. Artık burada duygularını bırakıyor ve gidiyor. Ve buraya geliyor. Asıl memnun olacağı yere, yani sizin yanınıza. Süper çıktı.
Bu kişi sarışın da olabilir, esmer de olabilir. Artık durumlara göre değişiyor. Ve bu arada uyuma bakar mısınız? Kupa sekizlisi, kupa dokuzlusu. Yani burada baktığınızda kupa sekizlisinden 9'a, yani aslında 9 çok güzel bir karttır. Sırası da çok güzel. Yani size gelişi tamamlanmaya az kalmış. Bu kişinin sizinle tamamlanmaya az kalmış bir durumu var. Bu kart zaten az öncekinde çıkmıştı yine. Size çok güzel böyle duygularını sunacak. Belki bu kişi sizin geçmişinizde olabilir, ex partneriniz olabilir. Bir özürle gelecek olabilir arkadaşlar. Veya size böyle bir teklif edecek, işte evlenme teklifi, yüzük falan. Böyle bir maddi, elinde bir maddesel bir hediye ile küçük de olsa gelecek bir eril var arkadaşlar. Bazılarınız için de bu geçerli. Peki şimdi ben sizler için iki tane melek kartı seçeceğim. Yani bu ilişkiye dair, bu ilişki için melek mesaj, meleklerden mesaj. Konuşamadım yine. Bir taneyi de ben seçeyim. Yüreğindekini söyle dedi. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Çok güzel çıktı. Yani siz bu kişiyle tanıştığınızda ona olan duygularınızı göstermekten çekinmeyin arkadaşlar. Başka birisi gibi de davranmayın. Her zaman kendiniz olun ilişkide ve o kişiye yüreğinizden geçenler, onu kaybetme korkusu da yaşamayın. Ya acaba şöyle davransam işte gider mi? Ya acaba şunu söylesem yanlış anlar beni bırakır mı? Böyle korkulara girmeyin. Yüreğinizde ne varsa onu birebir söyleyin. Zaten gidecek olan gitsin arkadaşlar. Zaten sizi gerçekten seven sizi bırakmaz. Süper, halloldu. Bakın bu olayı düzeldi bil. Bu şunun için geçerli. Hani eğer geçmişte, yani bu kişi sizin zaten hayatınızda tanıdığınız birisi, zamanda denediniz, ya sevgili oldunuz ya olamadınız, bir şeyler oldu, işte bir bozuldu. Şimdi bir daha gelecek size büyük ihtimalle. Diyor ki burada da işte bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin diyor. Süper. Şimdi son olarak ne yapıyoruz? Nelere dikkat etmelisiniz? Buna bakıyoruz. Like'lar geliyor mu bu arada? Kontrol edeceğim.
Bakın, haftada hemen hemen her gün artık video çekmeyi düşünüyorum. Ama bu tabii ki de sizin de bana olan desteğinize bağlı arkadaşlar. Şimdi siz bu kısmetinizdeki, kaderinizdeki kişiyle ilgili nelere dikkat etmelisiniz dedim. Kartlar geliyor. İstediğiniz bir açılım varsa söyleyin arkadaşlar. Bayağı bir bu dolunayın enerjisiyle ben bayağı bir uçtum. Tamam. Bunları şöyle seçeceğim. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kart. Neden 7 oldu? Çok güzel mesajlar geldi. Şimdi beni çok iyi dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Nelere dikkat etmelisiniz? Bu kaderinizdeki, kısmetinizdeki müstakbel eşiniz gelince veya müstakbel sevgiliniz şu anda gelince nelere dikkat etmelisiniz? Onunla ilgili korkular çalıştırmayın. Siz her an tetikte olmak, yani her an tetikte olmak, her an onun bir yanlışını bulayım, her an acaba o beni aldatacak mı, o bilmem ne mi, o şöyle mi böyle mi? Sizin korkularınız bu ilişkiyi yıpratır. Bakın, bunu yapmayın. Bununla ilgili siz bir döngü tamamlayacaksınız. Hatta bu dolunay döngüsünde bunu yapmış olmalısınız diye düşünüyorum birçoğunuz. Enerji, yani şöyle, siz kararsızlık enerjisi çalıştırıyor olabilirsiniz veya bu ilişkiyle ilgili kararsızlık enerjisi çalıştıracak olabilirsiniz. Yapmayın. Kararsız enerji içine girerseniz sıkıntı. Kalbiniz çok kırık birçoğunuzun. Bir umut arıyorsunuz ve o umut gelecek arkadaşlar. Yani baktığınızda şu kırık kalbinizi saracak, sarmalayacak olan şey umut şu anda. Umut edin arkadaşlar. Dileyin, gerisini Allah'a, evrene, artık neye inanıyorsanız ona bırakın. Burada baktığınızda taç çakrada nedir? Sezgisellik, manevi bağlantılar. Siz bunu güçlendirdiğinizde, siz artık şu kararsızlık enerjilerinden çıktığınızda, siz artık şu her an tetikte olup bir korkular çalıştırdığınızda, bir karma yarattığınızda farkında olmadan ya da bir takım şeyler her neyse, bu birlik olmayacak arkadaşlar. Siz ne zaman ki şunu şifalandırın kendinizde, o zaman bu birlik, bu tamlık yaşanıyor.
Ve siz bir bak görüyor musun bak. Bir bitiş yaşıyorsunuz. Yani bir döngünün tamamlanması söz konusu burada. Artık bir karma varsa karmanın verilmesi, korkular varsa korkuların artık bitmesi. Bir öğrencilik durumu. Bakın siz bir karmanızdan bir şey öğreneceksiniz arkadaşlar. Zaten karmalar öğreticidir. Ve baktığınızda siz burada 8 çıktı. Ve baktığınızda burada bu 8 çıktı öğrencilik. Şurada da bir dakika 8 olması lazım. Şurada 8. Siz bu kararsızlık neyse bu yaşadığınız, artık kendi hikayenize göre alın. Bu kararsızlık neyse siz onunla ilgili bir karma yaşıyorsunuz. Onunla ilgili bir öğrencilik durumunuz var. Yani onunla ilgili bir şeylerden ders çıkartacaksınız, öğreneceksiniz. Sizin o kadar bağlantılı çıktı ki. Bak enerjiler, sezgileriniz konusunda sıkıntı var. Bağlantı kurma konusunda sıkıntı var. Kararsızsınız çünkü bu zaten enerji dedim, enerjiye yansıyor. İşte çünkü duygularınız, yani her şey bağlantılı. Bir tamamlanma oluyor artık. Bir döngü tamamlanıyor, bir döngü bitiyor. Bak bu bir döngünün başlangıcı, bu da bir bitişi. Yani bir döngü bitiyor. Öğrenci öğreneceğini öğreniyor buradan ve bir başkalaşım geçiriyor. Bak, bak karta bak. Like'lar gelsin. Bu kadar uyumlu, bu kadar. Ben bir kanalım ve siz alıcılarsınız arkadaşlar. Ben size şifa aktarıyorum bu kanaldan, YouTube kanalımdan. Ama bu aynı zamanda kanal demek YouTube kanalı değil. Burada başka bir terimi de var yani. Bu terimin başka bir anlamı da var daha doğrusu. Ben size evrenle size değil de şöyle söyleyeyim. Ben evrenle sizin aranızda bir kanal oluyorum arkadaşlar. Yani bir aracı. Yani bir rehber. Ve bu rehberlik sürecinde size yol gösterme hedefim var arkadaşlar. Size olan, yani bu amacım, buradaki yaptığım her şey yol göstermek. Ne? Bakın işte nelere dikkat edin. Bakın işte bir karmanız varmış birçoğunuzun. Buradan bir şey öğrenmeniz gerekiyormuş. Neden bir olamıyormuşsunuz? İşte kararsızlık enerjisi çalıştırıyorsunuz ve sezgilerinize güvenemiyorsunuz, şifalandıramıyorsunuz bu konuyu falan filan. Yani bunları hepsini size işte burada anlatıyorum. Demek ki siz farkına varamıyorsunuz bir yerde ve bir destek ihtiyaç duyuyorsunuz desteğe. Ve burada ben size uyandırıyorum bir bakıma baktığınızda. Yani uyarıyorum. Ve burada Benim bu ve YouTube kanalımdan da size bunları aktarıyorum. Ve sizin de destek olmanız gerekiyor ki bakın şu şifalanma olsun ve buradaki bu güzellikleri alın. Sonuca bakın. Birçoğunuz başkalaşım geçiriyor. Birçoğunuzun o durumları tamamlanıyor. Aldım, kabul ettim sizler için. Hem kendinizi takdir ediyorsunuz, hem partneriniz tarafından hem de çevre tarafından takdir görülecek bir kadın haline geliyorsunuz. Aynı zamanda da altın tutan kadın. Süper çıktı. Burada dişillerde zaten bak işte uyumu görüyor musun? Yani baktığınızda siz beni dinleyenler dişillersiniz dedim ya. Zaten siz beni dinleyenler ne yapmanız gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor diyorum. Ve dişil kartları çıkıyor tabii ki de. Yani bu kadar da uyumlu. Bak, bu kadar da uyumlu. Altın tutan kadın nedir yani? Yani maddi anlam. Yani burada maddi anlamda olsun, gerek güzellik, her şeyde zirvedesiniz. Tılsım tutan kadın vardı bir de. Tılsım kraliçesi bir öncekinde. Yani burada bu açılım sürecinde, bu videoda başında. İşte aynısı çıktı. Aynısı. Anlatmaya daha gerek yok. Görüyorsunuz. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Bütünün hayrına olsun. Umarım hepiniz bu açılımdan şifalanırsınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.